Yeni bir video ile, uzaktan eğitim videosuyla karşınızdayız. Bu video Dart ve Flutter serimizin ikinci videosudur. Ee, bu videoda sizlere Layout Widgets'tan bahsedeceğim. Layout Widgets sayfa üzerinde, hazırladığımız uygulamada, ekran üzerinde öğeleri nasıl yerleştireceğimiz konusunda bize yardımcı olan küçük widgetlardır. Bu widgetların çeşitleri var. Ge- geçen videomuzda az biraz ucundan bahsettik sanki ama hani burada biraz daha detaylandıracağız. Ee, bu widgetların iki temel grubu var. Bu iki temel gruptan birisi Single Child Layout Widgets. Adından da anlaşılacağı gibi tek bir tane e, element, item alabiliyor bunlar. Bu, element, bu elementi de child propertiesine, yani child özelliğine aktararak verebiliyoruz. Bunların child özelliği var. Bunlar nedir? Burada on on beş tane layout e, var. Single layout, single child layout var. Yani tek elementli layout var. Bunların hepsine tek tek değinmeyeceğiz. Tek tek hepsini açıklamaya kalkışmayacağız. Videoyu elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Ee, bu layoutların açıklamalarına Flutter nokta developers'ın, Flutter Developers'ın, Flutter nokta dev isimli sitenin e, dokümantasyonunda ulaşmanız mümkün. Burada zaten şekilini, şekillerden, resimlerden anlayacağınız üzere Align isimli bir layout'umuz var. Ee, sayfa üzerinde nesneyi e, üste, alta, sola, sağa olacak şekilde hizalamamızı sağlıyor. Ondan sonra işte Center var. Center'ı bugün kullanacağız. Ekran üzerinde nesnenin ortada olmasını sağlıyor. Düşeyde ve yatayda ortada olmasını sağlıyor. Bu widgetların her birinin birbirine göre farklı özellikleri var. Ama temelde hepsinin amacı sayfa üzerindeki öğeleri düzgün bir şekilde yerleştirmek. İki ana grup var demiştim. Bu iki ana gruptan birisi Single Child Layout Widgets. Yani tek elementli e, layoutlar. Diğeri ise Multi-Child Layout Widgets. Yani bunlar da children parametresiyle, e, yani çocuklar parametresiyle buna elementlerini atıyoruz. Bunlara elementlerini atıyoruz. Bunlar arasında ise column'lu row'u bugün kullanmaya çalışacağız. Ondan sonrasında işte bunların da yine benzer özellikleri var. Birbirlerine benzer özellikleri var. Birbirlerine birbirlerinden farklı kılan özellikleri de var. Bunları da yine dokümantasyon kısmında e, flutter nokta dev'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben vakit kaybetmeden uygulamaya geçeyim. Visual Studio kodumuzu açtık. Hemen bir proje oluşturuyorum. Flutter, Flutter New Project komutunu verdikten sonra projemize isim verelim. üç düğme olsun bu projenin adı. Bu projede sizinle birlikte üç tane düğme oluşturacağız. Ve ikonları olacak bu düğmelerin, yazıları olacak. Flutter klasörünün içerisinde oluşturmasını istiyorum ve başlıyor işlem.
Bugün üç düğme oluşturacağız dedim. Bu layout widget'lardan yararlanarak üç düğmeyi ekranın tam ortasında konumlandıracağız. Ve bu üç düğmeden birinin ikonu telefon ahizesi olacak. Yani arama butonu yapacağız. Diğeri olacak. üç tane farklı düğme oluşturacağız. Bu düğmelerin ekranda görüntüsünü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi projemiz oluşuyor. Projemizin oluşması tabii ki biraz zaman alacaktır. Zaman alabilir, normal. Açıldıktan sonra main dart dosyası buraya ekrana gelecek dememe kalmadı. Geldi. Evet. Şimdi scaffold widget bize appbar veriyordu. Appbar şu anda şurada mavi renkte ayarlanmış durumda ve içerisinde Flutter Demo Homepage yazıyor. Biz o Flutter Demo Homepage'i değiştirelim. Adına diyelim ki üç düğme uygulaması diyelim. Başlık bilgisini değiştirelim. Ardından şurada scaffold widget içerisinde body ile böyle, body ile başlayan bölüm, yani body parametresinin içerisindeki değerlerin tamamını silelim. Şu anda body'mizin içerisi boş. Buraya bir sütun ayarlayarak başlayalım. Uygulamamız tek sütunlu bir ekrandan oluşsun. Sütun e, kaplayabildiği kadar alan kaplıyor düşeyde ve yatayda. Dolayısıyla başka bir şey eklemediğimiz için bu ekranın tamamını kaplayacak. Center'da ise durum şöyle. Center e, içerisindeki widget'ların e, boyutları kadar kendini boyutlandırıyor. Yani içerisinde obje yoksa center'ımız herhangi bir yüksekliğe veya genişliğe sahip olmayacaktır. Column'un içerisinde ben e, main axis alignment özelliğini ayarlayarak öğelerimin merkezde yer almasını sağlamaya çalışacağım. Ardından center widget'ımı tanımlıyorum. Tabii bunu tanımlamak için column'un biliyorsunuz children özelliği var. Children özelliği içerisinde, hatta center'a gerek yok mu? Center'a gerek yok ya. Center'a gerek yok. Row'la yapalım biz. Row yapalım. üç tane, pardon, bir tane satır tanımlayalım. Satırın içerisinde üç tane sütun olsun. Tabii row'un da bunu neye vermemiz gerekiyor yine? Children özelliğine vermemiz gerekiyor.
Buraya bir tane ikon yerleştirelim column'un içerisine. Alt alta gözükmesini istiyorum. O yüzden sütun tanımladım tekrar. Ee, ve children'ın içerisine de ikon yerleştireceğiz bir tane. İkonun içerisine de icons'tan kol ikonunu yerleştirelim. Hemen altına da text yazalım bir tane. Ara olsun bu textimizde. Sonrasında da şu column'u kopyalayalım. üç tane yapalım. üç üç tane sütun, sütun ekledik. Sütunların içerisine de birer tane ikon ve ara yazısı koyduk. Şimdi onları değiştireceğiz. Ee, nasıl değiştireceğiz? Ee, bu bir tanesi navigasyon olacak. Navigation olacak. Ve buna da yönlendir diyeceğim. Şuraya da paylaşım ikonu koyacağım ve buraya da paylaş yazacağım. Şimdi burada yaptığımız işlemi kısaca bir özet geçecek olursak, bir tane sütun tanımladık. Sütunun merkezinde toplanması için öğelerin main axis alignment tanımladık. Ondan sonrasında da e, sütunun içerisinde bir tane satır, satırın içerisinde de üç tane yan yana sütun tanımladık. Bu üç tane yan yana sütunun her birinin içerisinde de bir tane ikon ve bir tane de text var. Şimdi bir deneyelim uygulamamızı ama çalıştırması zaman alacağı için ben videoyu donduracağım. Çalıştırması için şu Run and Debug'a geliyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet, şu anda kodlarımız çalıştı. Gördüğünüz üzere düşeyde ortada konumlandırmış durumda. Yatayda solda konum-, konumlandırmış durumda. Onun sebebi row'a main axis alignment özelliği atamamış olmamız. Ee, ara düğmemiz, navigasyon düğmemiz ve, e, paylaş düğmemiz şu anda burada gözüküyor. Bunların etrafına şimdi kenarlık ekleyeceğiz. Kenarlıklara border vereceğiz. Bu, bu borderların yuvarlak olmasını sağlayacağız ve uygulamayı bitireceğiz. Ee, burada şunu açıklamak istiyorum size. Main Axis Alignment özelliği sütun söz konusu olduğunda, e, düşeydeki konumu belirliyor. Yani dikeydeki, dikey eksendeki konumu belirliyor. Row'da ise Main Axis Alignment aynı özellik yataydaki konumu belirliyor. Yani satırda ise, e, Main Axis Alignment özelliği yataydaki konumu belirliyor. Şimdi bunu böyle yapalım. Bir deneyelim bakalım ne olmuş uygulamamız.
Evet, görmüş olduğunuz gibi artık düğmelerimiz ortada, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bu düğmelere kenarlık ekleyeceğim ben. Kenarlık ekleyebilmem için sütuna benim kenarlık ekleme şansım yok. Bunları container'la sarmalayacağım. Container'la sarmaladıktan sonra container'lara border özelliği vereceğim. Hemen başlayalım. Container özelliğini verelim buraya. Column'u container'ın içerisine atalım. Sütunu container'ın içerisine atalım hemen. Container'ın tabii ki nesi oluyor arkadaşlar? Bir child özelliği oluyor. Child'a atamamız gerekiyor bunu. Child diyelim. Şimdi çalıştıralım. Evet. Container'ımızı bu şekilde tanımladık. Decoration olarak box de, e, box decoration'ı tanımlıyoruz. Border özelliğine box decoration nokta pardon nokta yine border nokta all diyoruz. Parantez açıyoruz. Kalınlığı iki nokta sıfır olsun. iki nokta sıfır piksel olsun. Ondan sonrasında işte border border radius özelliğini tanımlayalım. Border radius radius nokta circular olsun. Evet. Şimdi uygulamamızın geldiği durumu ekranda görecek olursak, evet, görmüş olduğunuz gibi ara butonunun etrafı bu şekilde. Border değeriyle biraz oynayalım bakalım. Tabii şu anda elli piksel boyunda olmadığı için o şekilde gözüküyor. Boyutlarını da hemen şöyle ayarlayalım. Genişlik belirleyelim. Bunu da nasıl yapıyoruz? Constraint ayarlayarak e, new box constraints diyelim ve buraya minimum width ekleyelim. Minimum width'i elli olsun. Minimum Height'ı da elli olsun. Şimdi bir deneyelim bakalım. Evet, ekranımızın geldiği durum şu durum. Bakın, ara düğmesi artık yuvarlakla çiziliyor. Peki buna bir de margin vermemiz gerekiyor. Kenarlarından boşluk vermemiz gerekiyor ki diğer düğmelerle yapışık olmasın. Margin özelliğine de e, Edge Insets ile yapıyoruz. Edge Insets nokta all diyelim. on beş piksellik bir boşluk bıraksın. Sonrasında bu ayarlamayı diğer e, düğmelerim için de gerçekleştirmem gerekiyor. Hemen kopyala yapıştır yapıyorum şurayı. Burayı aldıktan sonra sonra bir parantez virgül ekleyeceğiz sadece. Kodumun sonuna bir parantez virgül eklememiz yetiyor. Şuraya da child eklememiz gerekiyor tabii ki. Sonrasında aynı işlemi burası için de gerçekleştiriyoruz. Ve şuraya bir parantez bir virgül daha ekliyoruz. Şimdi çalıştıralım. Tabii decoration'ı vermedik. Decoration'ı da verelim. Constraints'in hemen altına decoration'ları da yapıştıralım. Şu anda görmüş olduğunuz konuma geldi. Tabii marginleri vermedik henüz. Marginleri vereceğiz. Bir de birazcık daha büyütmemiz gerekiyor. Yönlendir sığmadı gördüğünüz gibi. Hemen bu ayarlamayı da yapalım. Bitiriyoruz. Marginleri de buraya yapıştıralım. Ardından minimum genişliği, minimum yüksekliği birazcık arttırmamız gerekiyor. Bunları yetmiş beşe yetmiş beş yapalım.
Evet, uygulamamızın geldiği son şekil şu, bakın. Şu anda ara, yönlendir, paylaş düğmelerimiz burada mevcut. Yuvarlak içerisinde yalnız bunlar görmüş olduğunuz üzere tam düğmelerin orta noktasında değil. Ee, neden konteynerların orta noktasında değil? Çünkü konteynerlara biz bir tanımlama da yapmamız gerekiyor. Ee, bu tanımlamayı yaptıktan sonra düğmeler orta noktalara gelecek. Konteynerin içerisinde hemen yapıyorum. Alignment alignment nokta center diyerek düğmeleri orta noktaya getireceğim. Hemen şuna da yapalım aynı ayarlamayı. Margin'in üstüne fark etmez nerede yaptığımız. Alignment eşittir alignment nokta center diyorum. Aynı ayarlamayı şurada da yapacağız. Şimdi işlemimizi tamamladık. Düğmelerimize tekrar bakacak olursak düğmelerimiz şu şekilde. Ara, yönlendir, paylaş gibi butonlarımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Umarım, umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Flutter'la ilgili derslerimiz devam edecek. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.